PlayStation'ın duyurduğu yeni bir el konsolundan, yaşı benimle eşit olan Half-Life 2'ye gelecek bir güncellemeden, God of War Ragnarok'un bir ihtimal yeni DLC'sinden tutun, GTA 6'nın çıkış aralığı hakkında konuşmayı unuttuğum haberlere kadar bu hafta dop dolu geçti. Bir de Gamescom'da vardı, orada da birkaç olay oldu. Bugün bunların hepsinden konuşacağız. Ha, bir de artık yeni oyunlar hiçbir ekstra olmadan 2000 TL civarına çıkacak gibi, ona da değineceğiz. Fakat arkadaşlar, bilmiyorsanız artık düzenli olarak shortslara ve yan kanalım olan Vlogger'a dönmüş bulunuyorum. Döndüğümde ilk yaptığım iş ise Türk yapımı MMORPG Aero Tales Online'a başlamak oldu. Bu oyunu bir süre oynamayı düşünüyorum. Belki ileride klan da kurabilirim ve raid atıp en yakın kankalar gibi takılabiliriz. Oyunun linkini aşağıya bırakıyorum, indirirseniz beraber oynayabiliriz. Yeni bir PlayStation konsolu. Daha doğrusu Vitam Trak bir şey. Bundan birkaç önce bir PlayStation Vita aldıktan sonra el konsolu türü benim bayağı bir ilgimi çekmişti ve sonrası abartıp hiç ilgi alakamın olmadığı Nintendo Switch almaya kadar ilerlemiştim ki açlığım dinsin. Ne zaman elime Switch'imi alsam tamam aynı o videoda dediğim gibi indie oyunlar oynuyorum ki zaten bunu bilerek aldım ama yok abi, bu alet aşırı premium hissettiriyor ve bunda bu tarz oyunlar oynamak bana mantıksız geliyor ya. Yani tamam, aletin gücüne göre tabii ki mantıklı, alete laf atmıyorum fakat bir el konsolu gerçekten Steam Deck gibi olmalı bence. Yani normalde oynayacağınız oyunları orada da oynayabilmelisiniz. PlayStation'ı ve kupa mantığını seven biri olarak da bir yıldan beri sürekli olarak ulan Switch ve Steam Deck el konsolu pazarını güçlendirdi, PlayStation'a girse diye düşünüyordum ki sağ olsun PlayStation aynı şekilde düşünüyormuş ama oğlum siz kolay para kazanma peşindeymişsiniz ya. Bundan birkaç kez daha bahsetmiştim. PSP PlayStation 1 ve 2'nin güçleri arasındaydı. PlayStation Vita ise 2 ile 3'ün güçleri arasındaydı ki bu yüzden PlayStation 3'e çıkmış birkaç oyun Vita'ya da çıkabiliyordu. Şu an günümüzde çıkacak bir konsol ise PlayStation 3 ve 4'ün güçleri arasında olabilirdi ki açıkça olmazdı, ondan da güçlü olurdu çünkü teknoloji gelişti. Hepimizin hayallerini süsleyen bir konsol olabilirdi, yapabilirlerdi. Bakın tam şu videoda bu tarz konuları konuşup bayağı bir heyecanlanıyordum. Fakat Sony bu videoda konuştuğumuz, ki ben ne kadar çok video yapmışım lan, bu tarzda konsolu yapmaya karar vermişler. Şimdi arkadaşlar bu konuları shortslarda ne kadar konuşuyor olsam da onlar biraz haber tarzı oluyorlar, yani kişiliksizler. Haberi bir dakika içinde vermeye çalışıp kenara çekiliyorum. Fakat bu videolar sayesinde size düşüncelerimi daha iyi açıklayabileceğim. Ayrıca bu tarz düşüncelerimi anlık olarak takip edebilmek ve benimle yazışmak isterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ben de bu sayede mutlu bir çocuk olurum. Şimdi şu anda bu ay yeni PlayStation duyurulabilir videosunda bahsettiğim PlayStation'lardan birine bakıyorsunuz. Adı ise PlayStation Portal. Tek görevi ise cidden bir portal nasıl çalışırsa öyle çalışmak. Yani bir yerdeki olayı bir yere taşımak. Yani stream yaparak oyun oynatmak. Şimdi arkadaşlar aletin ortasında PlayStation Vita'dan 3 inç daha büyük bir LCD ekran var. Yani ortalama kalitede bir ekran. Switch gibi OLED bile değil.
Stream ettiği için arkası incecik, yani içinde herhangi bir donanımsal bir şey yok. O yüzden 1080p 60 FPS oynatabiliyor. Tabi internetiniz iyiyse. Sağına soluna gelince bildiğiniz DualSense'ler bizi bekliyor aslında. Ortadan ikiye ayırıp bir tane ekran eklemişler anlayacağınız. Ve bu aletin fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 200 dolar. Bakın bu fiyat yabancılara göre bile fazla. Bakmayın bizde vergisiz halinin 6000 TL olduğuna. Ya şimdi yalan yok. Bu alet GeForce Now'daki gibi başka uzaktaki bir PlayStation'a bağlanarak elimize oyun getirse o zaman fiyata bir yere kadar okey olabilirdik. Ama bu aleti kullanabilmek için bir PlayStation'a ve oynayacağınız oyuna halihazırda sahip olmanız lazım ya. Yani şimdi bu durumda düşünüyorum. Gidip bir DualSense almak 60-70 dolar falan. Kalan 130-140 dolara da yabancılar paşalar gibi bir monitör falan alabilirken bu aletin işi ne ya? Ya bana bu aletin amacı biraz mobil oyunculara yönelmek gibi geliyor. Fakat telefon ile aralarındaki boyut karşılaştırması şu şekildeymiş. Yani bu koskoca aleti cebinize atıp taşıyamayacaksınız. Çantanıza atmanız gerekiyor. Ona da ne gerek var? Ulan diyeceğim de ben PlayStation 5'imle aynı evde olsam gider PlayStation 5'imi oynarım. Niye birkaç adım ötede işte başka bir odadan PlayStation 5'imi oynayayım ki? Bu kadar mı PlayStation 5 için deliriyorum ben? Ya da herhangi biri, yani öyle bir insan yoktur. Hadi bir şekilde dışarıda oynanabilir desem onun da mantığı yok. Çünkü evdeki PlayStation'a bağlanacağım için nasıl dışarıda oynayacağım? Aynı internete bağlı olmamız gerekiyor. Yani herhangi bir telefonunuza PlayStation uzaktan oynama uygulamasını indirerek 100 dolar civarına da şöyle bir telefon kontrolcüsü alarak teknik olarak aynı şeyi yapmış oluyorsunuz. Hadi adaptif trigger'larda olmayıversin, yani çok önemli, telefonda oynuyorsun zaten. Açıkçası bunu yapmak için yaptıklarını düşünüyorum. Hatta şu sıralar Rockstar sağ olsun her firma bir şey yapmış olmak için yapıyor. Adamların amacı sadece ana projeler için para toplamak oluyor. Fakat yapabileceğimiz bir şey yok. Ya iyi satılmasını şu yüzden isterim. Şöyle bir iyiliği olur. PlayStation bu sefer der ki aa gerçekten el konsolu pazarında büyük bir kitle var. Mobil oyuncular bunu seviyor. O zaman gerçekten bir PlayStation Vita 2 çıkartalım der. O zaman yine bizim istediğimiz tarz bir şey olur. Ama bu da bırakın önümüzdeki senelere, büyük ihtimal 4 sene, 5 sene, 6 sene boyunca olmayacak bir şey. Hayaller aleminde düşünüyoruz işte, yani saçma sapan işler. Ha bu arada şaka maka bu aleti denemeyi bayağı bir isterim. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki interneti ortalamanın üstünde olan biri olarak daha önce denediğim streaming performanslarından pek memnun değildim. Yani garip bir his vardı, sanki yağlı yağlı oynuyormuşum gibi. Sonuçta bu alet özellikle bunun için yapılacağı için deneme imkanım olsun isterim. Ama PlayStation Türkiye'nin bana bu ürünü göndereceğini sanmıyorum. O yüzden devam. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gelelim GTA 6'nın unuttuğum çıkış tarihi ipucusuna. Çünkü bizzat Take-Two, yani Rockstar'ın üst şirketinden GTA 6'nın çıkış tarihi hakkında bizzat bir ipucu aldık. Elimden geldiğince bu videoyu clickbait'im track yapmak istemiyorum ama bayağı iyi bir haber aldık. Hatta direkt çıkış tarihi aralığı. Hatta bana göre net bir tarih aldık diyebilirim. O yüzden hızlıca geçelim.
Şimdi arkadaşlar, RDR1 videosunun arada sırada zaten eski oyunlarını bir daha çıkaracaklarını biliyorduk tarzı bir cümle söyleyip bir eski oyunun daha çıkacağını, hatta bunun GTA 4 olabileceğinden bahsetmiştim. Peki nereden biliyorduk? Rockstar Take-Two yatırımcı toplantısında 4 tane mi ne öyle birkaç tane oyunun yenilenerek piyasaya tekrar sürülmesi diye bir kısmı bize de göstermişti ve dedikleri de bir bir gerçekleşti. Yakın zamanda ise Rockstar ve Take-Two GTA 6'nın çıkış tarihi aralığı için benzer bir şekilde ipucu verdiler. Öncelikle hepimizi tebrik etmek istiyorum ki çoğumuzun tahminleri doğru çıktı. Yani oyun ertelenmeyecek, 2026'da falan çıkmayacak, yakın zamanda çıkacak. Gelin daha detaylı anlatmaya başlayayım. Take-Two her yılın çeyrek zamanlarında sahip olduğu insanları toplayıp onlardan işlerini falan anlatmasını istiyor işte. Bakın bunu direkt olarak Take-Two'nun CEO'su demiş, birebir okuyacağım. Çalışma stilimiz sağlıklı bir şekilde işlemeye devam ediyor ve 2024 mali yılı için net bir şekilde 4,5 ila 5,55 milyar arası bir kazanç tahmin ediyoruz. İşletmemizi 2024 mali yılında önemli bir dönüm noktasına konumlandırdığımızdan eminiz ve bunun yeni bir rekor performansı seviyeleri içereceğine inanıyoruz. 2024 mali yılı demek 2024 Nisan ayı ile 2025 Mart ayı arasına deniliyormuş. Yani Take-Two bu tarihler arasında devasa, bakın cidden devasa bir satış bekliyormuş. Bana sorarsanız ben 2024 yılının sonları gibi bekliyorum. Çünkü büyük oyunlar, ki özellikle bu kadar büyük oyunlar yılların başları çıkartılmıyor. Yani 2024 yılının son çeyreği büyük bir potansiyel, hatta kesin gözüyle bakılabilir. Şimdi bu satışın GTA 6 olmayacağını düşünen kişiler için de şöyle bir hesaplama yapacağım ki aklınızda hiç şüphe kalmasın. Şimdi Take-Two 2024 mali yılı için 5.5 milyar dolar, 2025 mali yılı için ise 8 milyar dolar kazanacaklarını öne sürmüşler. Yani bir yılda arada 2.5 milyar dolar fark olacak. Yani bu durumda o aralıkta bayağı büyük bir şey satacakları düşünülüyor tabii ki. Fakat bunu işte o aralıkta bir sürü oyun da çıkartabilirler falan diye düşünüyorsanız şöyle de bir hesaplaması yapılmış. 2022 yılının en çok satan oyunu Elden Ring 20 milyon satış yapmış. Onu da 60 dolardan hesaplarsak sadece 1.2 milyar dolar ediyor. Yani Take-Two'nun bu beklentisini karşılaması için ya 2 ya da 3 tane böyle devasa satış yapacak oyun çıkartması lazım. Ya da o geliyor. Çünkü 2,5 milyar dolar ekstra kazanç için 40-50 milyon civar satış gerekiyormuş ki bu tam GTA 6'dan beklenebilecek bir satış sayısı. İnsanlar Take-Two'nun bütün oyunlarına ve serilerine bakmışlar ve onca oyun arasından bu kadar satış sağlayabilecek tek bir oyun görmüşler. O da tabii ki de Grand Theft Auto. Hatta hiçbir oyun bu satışı sağlayamaz. Yani direkt olarak GTA 6 olduğu kesin gibi. Bu arada buradan ben de hafiften GTA 6 beklentilerim hakkında konuşayım. Bence oyunun hikayesi kötü olabilir diye düşünüyorum. Şimdi GTA'lar eskiden istediği her şeyi çekinmeden söyleyen, ağır konuşan, Trevor gibi bir karakteri bile hayatımıza rahatça sokabilen oyunlarken GTA 6 ile biraz geri çekilecekler gibi düşünmüyor değilim. Bir de ne bileyim ya, oyunda kadın ana karakter olması ve bunun da büyük ihtimal Trevor gibi delimtırak bir karakter olması çok yapay durur gibi geliyor.
Yani sanki karakterlere pek bağlanamayacak gibi hissediyorum. Mesela şu adamın tipine bakınca ben aşırı jenerik bir adam görüyorum. Bu aynı sıkıntı GTA 5'te de vardı. Mesela bir düşünün arkadaşlar. Michael böyle aile babası, depresif bir adam. Trevor deli adam. Bunların karakteristik özellikleri var. Fakat Franklin NPC adam. Geliyor, "Hey, what's up man" diyor, görevi alıyor gidiyor. İşte bu karakterler bana Franklin gibi olacak gibi geliyor. Ya tabii ki bunlar hep böyle ekstra detaylar, oyunu oynarken gözlerimden mutluluktan yaş gelecek kadar iyi olacak büyük ihtimal. Ama bitirdikten sonra hikaye hakkında pek tatmin olmayıp kaliteli bir oraya git adam vur oyunu diyeceğiz gibi geliyor. Bir de GTA 6'da Jason ve Lucia arasında hikayeyi etkileyen ve oyuncu seçimlerine dayalı olan dinamik bir ilişki sistemine sahip olduğu söyleniyor. Yani bu da RDR2'deki gibi birkaç farklı son demek. Bu hikayeyi biraz daha eğlenceli yapacaktır ki umarım ağlatacak kadar duygulu bir ihanet seçeneği falan olur. Hikayeler demişken, geçen yıllarda Houser kardeşlerden biri şirketten istifa etmişti ki bu adamlar GTA'nın ana damarları, hatta direkt olarak Rockstar'ın kurucusu zaten bu adamlar. Geçen senelerde istifa ettiği için bazıları GTA 6 hikayesi ne olacak diye düşünse de hikaye büyük ihtimal oyunda ilk yapılan şeylerden biri olduğu için merak çabuk sönmüştü. Yakın zamanda ise Rockstar Games'te baş yazar olarak görev alan Michael Unsworth isimli bu abi de şirketten ayrıldı. Kendisi Rockstar'daki 16 yıllık kariyeri boyunca GTA 4, 5, Red Dead Redemption 1, 2, Max Payne 3, L.A. Noire gibi ikonik oyunların hikayesinde imzası olan biriymiş bu arada. Bu ayrılıkla beraber de senaryo yazım konusunda Rockstar'da köklü bir değişiklik olacak deniliyor. Çünkü bu adam kilit bir adamdı. Geçmişe dönüp bir bakınca Rockstar'dan gerçekten hiç kötü bir hikaye görmedik arkadaşlar. Hadi tamam, GTA 5 kötü değil de daha çok boş bir hikaye olsa da karakterleri olsun, anlatış tarzı olsun her türlü rakibini ezip geçiyordu. Fakat buradan sonra ne olacak hep beraber göreceğiz. Belki bir tahmin olarak bu adam kendi istediklerini artık oyunlara entegre edemediği için ayrılmış olabilir. Ki bu da benim GTA 6'nın hikayesinin kötü olma ihtimali düşüncemi doğrular. Fakat buradan sonrası bayağı boş konuşmak olur, gerisini zaman belirleyecek. Daha doğrusu zaman demişken 2024 sonu desem daha doğru olur. Gamescom 2023. Yakın zamanda Gamescom oldu ve kendiyle beraber bir fitille yakmış oldu. Ne kadar bu videoda bahsettiğim çoğu şey Gamescom'da bahsedilmemiş olsa da Gamescom'dan birkaç gün sonra açığa çıktılar. Çünkü kimse bu hype'ı kaçırmak istemez. Gamescom genelde Almanya'nın GameX'i gibi falan işliyor. Yani amacı oyun duyurmak değil de oyun fuarı olmak, yani halihazırda bilinen oyunları insanlara oynatmak oluyor. O yüzden çok da üstüne konuşabileceğimiz yeni şeyler yok. Tabii ki de fiyatı hiçbir ekstrası olmadan 2000 TL olan ilk oyun Call of Duty Modern Warfare 3'te gösterilen oyunlardan biriydi. Şaka maka bu oyun ikinci oyun hikaye DLC'si gibi bir şey olmayacak mıydı ya? Adamlar gerçekten hikaye eklentisini 70 dolara sattıkları yetmiyormuş gibi bize de dünya ile aynı fiyata satıyorlar. Hatta 400 TL falan fazlaya satıyorlardı. Yani tamam, bize özel fiyatlandırma yapmak zorunda değiller de Call of Duty Türkiye'de seviliyor ya. Fiyatı en azından bir 1500 TL yapamadınız mı? Bir de önceki oyunu satıldı eminim yani. Herkes oynuyordu, herkes izliyordu. Açıkçası ben Call of Duty oyunlarına yeni başlamış ve hepsine erişimi olan biri olarak bu oyunları tam sevmeye, alışmaya başladım ve böyle bir şeyi fark etmek beni üzmedi değil. Bakalım bundan sonrası ne olacak? Ayrıca yılın oyunu ödüllerinde Elden Ring ekibiyle gizlice sahneye çıkan ve saçma sapan bir konuşma yapıp oradan yürüyüp giden çocuğa özenen bir kardeşimiz bu seferse sahnede sunucunun üstüne atlayıp "Affedersiniz, GTA 6, GTA 6" deyip aşırı cringe bir şey yaptı. Sonra benle yaşıt olan fakat hala mükemmel gözüken Half-Life 2 hakkında bir sürpriz oldu ki tıpkı Portal gibi kendisine de RTX ekliyorlarmış. Nvidia tarafından sponsorlu videolarımda size zaten RTX'in nimetlerinden bahsetmiştim. O yüzden tekrar tekrar anlatmaya gerek yok. Fakat Portal RTX'in mükemmelliğini görünce Half-Life gibi bir oyunda bu grafikleri görmek beni felaket derecede heyecanlandıracak. Ayrıca şu aradaki farka baksanıza ya. Bu bildiğin RTX on-off mimini açıklayan tarzda bir tanıtım olmuş. Hatta bu RTX değil, bildiğin bir remake olmuş Black Mesa gibi. Half-Life 2'yi bir oturuşta şu korkunç kasabaya kadar oynar sonra bırakır. Bir süre sonra oyunu tamamen unutup aynı şeyleri tekrar yapa yapa sonsuz bir döngüye girerdim. Ki bu 6-7 sene boyunca böyle gitti. Bu mod çıktıktan sonra kendisiyle beraber hakkında konuştuğum güzel bir video yapasım geldi. Takipte kalın. Ha bir de bu modun en iyi özelliği, eğer ki Half-Life 2'niz varsa, ki kendisi 4.5 TL'ye satılıyordu yani vardır. Bu mod bedava olarak kütüphanenize eklenecek. Tabii bir RTX karta ihtiyacınız olması gerekiyor, orasını bilemem. God of War Ragnarok DLC'si. 2022 yılının en sevdiğim oyunu olan, oynarken beni duygulandıran God of War Ragnarok'a güvenilir bir kaynaktan gelen sızıntıya göre DLC geliştirilme aşamasındaymış ve %60'ı tamamlanmış. Şimdi bu DLC'nin bu sene çıkması bekleniyormuş fakat DLC mi olur yoksa Infamous First Light veya Uncharted Kayıp Miras gibi ayrı bir minik oyun mu olur bilemiyorum. Fakat PlayStation stüdyoları belli ki bu tarz şeyler yapmayı seviyor. O yüzden ayrı bir standalone oyun olarak çıkartılması bana daha mantıklı gibi geldi. Bu DLC Atreus odaklı olabilirmiş ki mantıklı, ismi God of War olan bir oyunun ileriki serilerinde God of War'un oğlu ile oynamak mantıksız kalırdı. O yüzden God of War Loki gibi bir şeyle çıkış yapacak olabilir bu DLC. Atreus da umarım bundan sonraki oyunlarda yan karakter olmaya devam eder ya. Gerçekten ikisinin dinamiği böyle birbirlerinden utanmadıkları zaman, baba oğul oldukları zaman çok tatlı, çok eğlenceliydi. Dediğim gibi benim tüylerimi diken diken yapmıştı. Spider-Man'den çalan bir oyun Project Mugen. Son olarak ise böyle her şeyin karması bir oyun çıktı piyasaya. Bunun hakkında daha detaylı konuşmak istiyorum da. Başta Spider-Man'e Genshin karakterlerini modlamışlar sandım ya. Bu nasıl bir şey böyle? Her şeyi karıştırıp bir oyun yapmış gibiler dediğim gibi. Üstüne daha detaylı konuşulması lazım. Fakat her şeyden biraz biraz olmaya çalıştığı için biraz ucuzluk var gibi hissettirdi. Baksanıza GTA'daki gibi araba sürmekten Spider-Man ağ mekaniklerine, hatta Devil May Cry savaş mekaniklerine kadar her şey var da Spider-Man'sem niye araba süreyim ki yani? Ha iyi bir haber, oyun bedava olacakmış galiba. Yani arkada dönen görüntülerden memnun kaldıysanız oynanır. Ve kendisi aynı zamanda bütün platformlara çıkıyormuş. Yani hayırlı olsun.
La vida es una lenteja O la toma o la deja, la vida es una lenteja. O la toma o la deja, la vida es una lenteja.